Muhterem Müslümanlar, elimizdeki mukaddes kitabımız Kur'an-ı Mucizül Beyan, her devrin insanının anlayacağı bir dille, hoşuna gideceği bir eda ile, ruhunu okşayan bir hava içinde beşerin muhtaç olduğu hakikatları anlatıyor. Edasında, havasında, hakikatları dile getirirken ifadesinde Allah kelamı olduğunu, beşer tarafından getirilmediği hakikatini de ifade ediyor. Öyle bir kitaba dönün, öyle bir kitaba sarılın ki, sizin bütün ihtiyaçlarınıza hamil bulunmanın yanı başında, tereddüt ettiğiniz her noktada, her ayet, her kelime, her makta, Allah kelamı olduğunu size ifade edecektir. Kur'an yolunda yürürken hiç tereddüte kapılmayacak, şüpheye düşmeyeceksiniz. Geriye dönme aklınızdan geçmeyecektir. Nerede böyle bir şeyle karşı karşıya kalırsanız, orada Kur'an'ın bir ayeti, şeytanın başına çakan bir yıldız, bir şahap, bir meteor gibi, şeytanınızın başına çakacak, kendi parlaklığıyla karşınıza çıkacaktır. Bana beşer kelamı diyemezsin diyecektir. Ben Allah'tan geldim diye ilan edecektir. Onun için Kur'an yolu aydın bir yoldur. Ne kanunlar vaz eden insanların, vaz ettikleri kanunların yolunda giden insanların yolu gibi katı, bulanık, nereye gittiği belli olmayan yol, ne de hayalini yaşayan, tasavvurlarının dışına çıkamayan bir kısım idealistlerin yoludur. O, insanı meydana getiren bütün hakikatların manasını ifade eden, bütün hakikatlarına cevap veren, bütün hakikatlarını, insan hakikatlarını tatmin eden Allah yolu ve insan için takdir edilen cennete götürücü en âli bir yoldur. O yolda aydınlık vardır. O yolda ümit vardır. O yolda tereddüt ve şüphe yoktur. O yolda her atılan adım cennete doğru gittiği intibaını verir, insanın içinde hasıl eder. O yolun her menzilinde, her dönemecinde Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bir şekki, bir şüpheyi izale ettiğiyle insan karşı karşıya gelir.
O yol, Kur'an'ın kelimelerinin kandilleri altında tenvir edildiği için, ayatı Kur'aniye, kelimatı Kur'aniye, hurufu Kur'aniye, insanın önünde bir rehber gibidir, insana ışık tutar. Bir yerde belki mağlup olur bir meselenin altından kalkamazsınız. Öhtesinden kalkamayacağınız bir yük sırtınıza tahmil edilmiş olur. Orada Kur'an'ın elinizden tuttuğunu, kulağınıza bir şeyler fısıldadığını, ben seninle beraberim dediğini, ucum Allah'ın elindedir ifadesinde bulunduğunu duyacaksınız. Bunu kalbinize fısıldayacaktır. Ferdi hayatınızı, içtimai hayatınızı, ailevi hayatınızı onunla tanzim ederken sizi ondan vazgeçirecek hiçbir mani ve engel tasavvur edilemeyecektir. O bütün bunları aşacak, ufuktan size tebessüm eden bir güneş edasıyla, şualarıyla başınızı, kalbinizi okşayacak, ben buradayım diyecektir. Ve beşerin kendisine teveccüh edip, güneşin şuaları karşısında rehavet içinde ona kendisini teslim edip terk eden bir insan gibi kendisine beşerin kendisini terk edeceği günü beklemektedir. Umumi beşeri hakikatlarda, beşeri ihtiyaçlarda Kur'an'ın ayetleri bu gibi meselelerde hüküm ferma olduğu gibi mevzuun başında okuduğum ayeti kerimede de bunu bütün vüzuhuyla, çıplaklığıyla müşahede ediyoruz. İçtimai bir derdin üstünü açıyor, yaranın üstünü açıyor, tedavi etmek üzere neşter vuruyor oraya. Hunne libasun lekum ve entum libasun lehun. Siz zevcelerinizin libası, giyim elbisesi, çamaşırı, onlar da sizin çamaşırlarınız. Siz onları örtecek, onların nazarını ayar yüzüne bakmadan alıkoyacaksınız. Onlar da size sütre olacak, ayar yüzüne bakmanıza engel olacaklar. Onlar sizin çamaşırınız, elbiseniz, siz onların elbisesisiniz. Aranızda mahremce cereyan eden şeyler olacak bir yönü. Aranızdaki mahrem meseleler, elbisenin altında, çamaşırın altında vücudun örtündüğü gibi gizli kalacaktır. Siz onlara ait sırları örteceksiniz, onlar da size ait sırları örtecek. Zevciyet muamelesi esnasında, muhaveresinde aranızda vakı olan şeyleri siz setredeceksiniz, onlar da setredecekler. Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti bir hadis-i şerifiyle böyle tefsir buyururlar.
Gece zevcesiyle zevciyle arasında geçen meseleleri gündüz insanlara anlatan insanlara geveze diye, boşboğaz diye bakar, öyle ifade ederler. Binaenaleyh onlar sizi örtecek, sizi setredecek, ayıplarınızı kapatacak, siz de onların ayıplarını kapatacaksınız. Onlar sizin libasınız, siz onların libası. Mahremce aranızda olan bazı sırlar olacak. Siz onların sırlarını, onlar da sizin sırlarınızı örteceksiniz. Onlar sizin için bir sütredir. Sizde kuvve-i gadabiye, kuvve-i şeheviye vardır. Siz içinizi onlara boşaltmak suretiyle şiddet, hiddet ve öfkenizi dindirmiş olacaksınız. Mütekabil birbirinize karşı boşalmalar olacaktır. Binaenaleyh onlar sizi setredecek, siz onları setredeceksiniz. Siz öfkenizle başkasının kafasını yarmayacaksınız, onlar da başkasının kafasını yarmayacaklar. Kuvve-i şehviye yönüyle siz, onlar olmazsa başkalarına saldıracaksınız, gayri meşru yollara düşeceksiniz. Onlar bu noktada size sütrü olacak, elbise olacak. Siz de olmasanız onlar o yola sapacaklar. Siz de onlara sütrü olacaksınız. Hunne libasun lekum ve entum libasun lehun. Siz onları sütre altında hıfzedeceksiniz. Sokağa salıp insanların masiyete girmesine engel olacaksınız. Herkes kendininkine sahip çıkarsa, bakış yönünden sahip çıkarsa, tutuş yönünden sahip çıkarsa, daha derinlemesine doğru zevciyet muamelesinde sahip çıkarsa, umumi meta haline getirmezse kimse günaha girmeyecektir. Siz onlara böyle sahip çıkın, elbisenize sahip çıktığınız gibi onlar da size sahip çıksınlar, elbisenize, elbiselerine sahip çıktıkları gibi. Onlar sizin, siz onların. Hunne libasun lekum ve entum libasun lehun. İnsanlığın içtimai, ailevi hayatına sadece dört kelimeden ibaret bir cümle içinde ifade ettiği bu büyük hakikatler, arz ettiğim hususlar sadece onların mücmel manasıdır. Edipler, beliler, edebiyatçılar bu hususları daha derin, daha geniş olarak Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ruhundan çıkarmakta ve bunlardan hüküm istinbat etmektedirler. Her zaman, her türlü beşerin, her türlü derdine her zaman derman olabilecek Kur'an-ı Mucizül Beyan, yine derman olan, deva olan keyfiyetiyle beşerin kapısına dikilmiş, yok mu bana müracaat eden diyor. Dertlerini tedavi etmek üzere müracaat eden yok mu diyor. Beşer ona müracaat ettiği, onun kutsi eczane-i kübrasından ilaçlar aldığı, ona teveccüh edip her derdinin tedavisini onda bulduğu zaman halasa erecek, içtimai salaha uyacak Allah'ın tevfik ve inayetiyle sarsılmadan, sürçmeden nebilerin, sıddıkların vardığı selamet sahiline ulaşacak, emn-i eman içinde cennete girecek.